Herkese merhaba. Ee, bugün sizlere Samsung telefonlarda ve iPhone telefonlarda telefonunuz şarj olmuyorsa ne yapmanız gerektiği ile ilgili bir kısa video çekeceğiz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu yöntem tüm telefonlarda geçerli olmayabilir arkadaşlar. Ancak e, biz iki tane yöntem biliyoruz ve iki yöntem de başarılı oldu. E, sizin telefonunuzda olmuyorsa farklı bir sorun olabilir. Bizim anlatacağımız konu biraz basit ve pratik bir konu. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi hem Samsung telefonlarda hem iPhone telefonlarda bildiğiniz üzere telefonların şarj girizleri bu şekilde oluyor. Ee, telefonları çok fazla cebimize koyduğumuz için ya da bayanlar çok fazla çantalarına koydukları için bu şarj ünitelerinde toz birikebiliyor arkadaşlar. Toz biriktiği için de telefonun şarj olması ile ilgili, şarj alması ile ilgili sıkıntılar yaşanabiliyor. Çünkü bakın görüyorsunuz her iki telefonun da uçlarında, şarj uçlarında e, çok ufak elektromanyetik yerler var. Buraları tam temas etmediği zaman, araya çok ufak toz parçaları girdiği zaman şarj sıkıntı yaşıyorsunuz. Şimdi yapılacak tek şey şu. E, pamuk yardımıyla da olabilir ancak minik bir peçeteyle de olabilir. Peçetenin ucunu çok az ıslatıp çok fazla zorlamayacak bir şekilde şöyle e, bu araları temizlemeniz gerekiyor. Ya da şunu da yapabilirsiniz ilave olarak, bir kürdan yardımıyla, ince bir kürdan, yine kürdana peçeteye sarıyorsunuz arkadaşlar. Bu ilk yöntem. İkinci bir yöntemimiz daha var, ondan da bahsedeceğim. Çok bastırmadan iç kısımlara doğru girerek çok aşırı e, bastırmıyorsunuz çünkü içerideki sisteme zarar vermemeniz gerekiyor. Buradaki to- biriken tozları temizlemeniz gerekiyor. Zaten dikkat ederseniz e, içinden de siyah toz parçaları çıkabiliyor. Şimdi ikinci yöntem bizim hiç aklımıza gelmeyen bir konuydu arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta yaşadığımız bir olay. Bizim e, iPhone telefonumuzun şarj olması için taktığımız zaman telefon şarj olmadı. Ve bakın şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz kablo yepyeni e, bir kablo. Hiçbir yerinde lekelenme, zedelenme, yırtılma yok. Ancak şöyle bir sıkıntı oldu. Biz farkında olmadan kabloyu biliyorsunuz böyle sürekli sarıyoruz. Sardığımız için kablo muhtemelen iç kısımdan bir yerden bir kopma yaptı. Ve kopma yaptığı için biz deneme, denememize rağmen telefonumuzu şarj edemedik. O yüzden şunu yaptık arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Belki yapıyorsunuz ama genelde kafalar sağlam oluyor. Kafayı gittik. Arkadaşımızın ara kablosuyla değiştirdik. Arkadaşımızın ara kablosu sağlam çıktı. Telefonumuzu şarj etmek için taktığımız zaman da telefon şarj olmaya başladı. Ee, buradaki sorun neden kaynaklandığını bulduk. Ara bağlantı kablosundanmış. Aynı şekilde başlıkta da hata olabilir.
Arkadaşımızın sağlam şarj başlığını aldığımız zaman, kendi kablomuza taktığımız zaman kabloda mı sorun var, başlıkta mı sorun var onu da bulabiliyorsunuz. Bu sayede e, gidip marketten ara bir kablo ya da şarj kafası alıp e, telefonunuzun şarj ünitesini tekrardan şarj edebilir hale getirebiliyorsunuz. Ama dediğim gibi burayı mutlaka ve mutlaka temizleyin. Çünkü e, telefonunuza şarj sorunu olması bile aklınıza geldikçe ara dönemlerde burayı temizlerseniz biriken tozların burada tortu oluşturmasını engellersiniz ve telefonunuzun ilerleyen zamanda şarj olması ile ilgili sıkıntıları engellemiş olursunuz. Aynı şekilde kulaklık girişlerini de temizleyebilirsiniz. Geçtiğimiz gün yine mikrofonla ilgili anlatmıştık. Bakın buralar çok ufak ve açık olduğu için zaman içerisinde çok toz birikiyor. Biz bu şekilde çözüm bulduk. Ee, umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa da videomuzu beğenirseniz seviniriz. Görüşmek üzere.